Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Among Us'a başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk olarak bir kişiliğe giriyorum. Oyun fullmuş. Buna girelim. Tamam, buna girdik. Çok güzel. Buradan kafamızın şeklini ne yapalım? Ama böyle de oynaması zor. Neden acaba? Neyse, ben kırmızıyı alamıyorum. O zaman turuncuyu alayım. Kafamdaki şapkayı da en fazla şuna yapayım. Evet, oyunumuz başlıyor. Crewmate oldum. Ama şu anda çok zorlanacağım. Kesin. Arkadaşlar çok hızlıyım. Neden? Hızlı hızlı koşalım. Öldüm arkadaşlar. Evet, çok güzel. Gerçekten. Ana. İlk defa böyle bir şey görüyorum. İlk defa denedim bu arada. Şeyin dışarısından kaçtık gittik. Oley. Ne anladım ben şimdi ya. Aa, beni buldular. Ne oldu acaba? Neyse. Neyse, buradan çıkalım o zaman. Tekrar girelim. Şuna girelim. Hemen bir kişi girmiş bile. Girelim. Buna girelim. altı kişilik. altı. altı. Orada olmuş. Şuna girelim. Evet arkadaşlar, buna girdim. Ee, bu arkadaşımız galiba bunu yönetiyor. Evet. Kırmızı rengimizi alalım. Şapkalarımızdan ise hmm, bunu alalım. Evet. Şimdi bununla devam edeceğiz. Evet, bir kişi daha geldi. Avrupa diye. Üç kişiyiz ama ya. Bu kötü. Koşalım koşalım koşalım. Bence direkt buradan start yapsın adam. Direkt start yazalım. Start. Aynen start. Bence start yapalım. Geçsin gitsin.
Aynen, start. Start. Start, start, start. Abi kişi geldi. Pumpkin. Üstünde geniş şeyi var. Rengini değiştirdi arkadaşımız. Innocent. Aa, bir kişi daha geldi ve tam olarak sekiz kişi olduk. Evet, oyunumuz başlıyor. Acaba imposter mı? Arkadaşlar oyuna daha dün başladım ve hala imposter olamadım. Böyle bir şansım olamaz benim ya. Şu şekilde şüpheleniyorum. Burada bir şey var mı? Yok. Acaba kim? Nerede görevimiz var? Admin'de var bir tane. Burada da bir görevimiz yok. Devam edelim. Evet, bu Avrupa'dan ben hep şüpheleniyorum. Şimdi kart görevimiz var. Arkadaşlar birazcık kötü oynuyorum. Neden? Çünkü e, şu anda ekran kaydı alıyorum. Ve ekran kaydından çok zor oluyor. Kesin bu adam beni kesti, evet. Ve bir kişi bulundu. Ölü. Pumpkin öldürülmüş. Apurva görmüş. Kim? Kim? Adam daha start yazıyor ya. Kim var? Kim? Bence Innocent. Bence Innocent olabilir. Neden? Çünkü adam hep bizim yanımızda dolaşıyor. İnşallah skip dememişsinizdir. Bence Orange. Orange olabilir. Orange olabilir. Orange, orange. Ora ne? Innocent, innocent. Ve beş dakikalık video olmuş gerçekten. Kesin bana oy verdiler. Aa, hepsi Innocent'e vermiş. Ana. Gitti adam. Bakalım Innocent mi? Aman Innocent mi diyorum. Innocent. Imposter. Değilmiş.
Ee, ben bana göre şu anda arkadaşlar şey olabilir. O yeşilli arkadaşımız. O yeşilli arkadaşımıza güvenmiyorum çünkü çok. Ve enerjiciye bastılar. Bence Jackie. Jack. Bence Jack. Jack olabilir. Jack. Jack. Jack olabilir. Kesin bana oy verecekler. Ama ben değilim biliyorsunuz zaten. No Jack. Jack. Skip. Skip. No Jack. Skip. Dedim yani Jack Jack değil. Ben ona oy verdim. Go. Cihan da birine oy versin. Bence Apurva. Evet, herkes bana oy vermiş. Görecekler benim olmadığımı. Gördüğünüz gibi. Bugün oynayamadık. Güzel olmadı. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, zil işaretini açmayı unutmayın. Bay bay.